Podcash'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte e-ticarette doğru ürün nasıl bulunur bunu öğreneceğiz arkadaşlar. E-ticarette doğru ürün sizce neden önemli? Birçok insan belki işte ben pazar yerine ürünümü koyarsam satar diye düşünebilir. Çünkü her ürünün bir alıcısı vardır diye bir mantık var arkadaşlar. Veya işte ben pazarlamayı doğru yaparsam her ürünü satarım diyenler var. Arkadaşlar aslında böyle bir şey yok. Ürün bulmak gerçekten çok kritik bir konu ve e-ticarette başarısız olan insanların büyük kısmı ürünleri doğru bulamadığı için, doğru ürünlere yatırım yapamadığı için başarısız oluyor arkadaşlar. Ve ellerinde bu stoklar patlıyor ve ciddi maddi kayıplara yol açıyor. Bu yüzden ürün çok kritik bir kısım ve işin ilk etabı üründür. Yani siz ilk etaba önem vermezseniz diğer etapları doğru yapsanız bile bir önemi yok. Yani müthiş bir pazarlamacı olsanız bile ürününüz yeterli değilse, pazarda yeterli talebi görmüyorsa o ürünü satamazsınız arkadaşlar. Yani pazarlamayı iyi yapsanız bile o ürün satmayacaktır. Fakat esas konu satmaması da değil arkadaşlar. Bazı ürünler var, satsanız bile size yeterli karı elde ettiremiyor veya satarken sizi ciddi şekilde yoran ürünler var. Şimdi ürün seçerken neler yapmanız, neler yapmamanız gerektiğine adım adım bakacağız arkadaşlar. Bu video e-ticaret yapacak insanlar için gerçekten kritik bir önem taşıyor ve sonuna kadar dikkatlice dinlemeniz gerekiyor. Birinci maddemiz ürününüz sürüm yapabilen bir ürün olmalı arkadaşlar. Sürüm yapabilenden kastım nedir? Yani hem fiyatı hem ürün dengeli olmalı arkadaşlar. Bazı ürünler vardır, görmüşsünüzdür. Misal bir tişört vardır 5000 liradır, 10.000 liradır. Bu ürünler sürüm yapamıyor arkadaşlar. Evet, alıcısı var fakat sürüm yapamadığı için sürüm yapan bir adam, daha ucuza satan bir adam çok daha fazla kazanabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden ilk filtrelememiz ürünün sürüm yapabilmesi olmalı arkadaşlar. Ayrıca internette şunu görüyorum. İşte benim ürünümde hiç rakip yok. Bu ürünü ilk bulan kişi benim. O yüzden çok satacağım gibi düşünenler oluyor arkadaşlar. Bu girişimcilikte yanlış bir düşüncedir. Eğer rakibiniz yoksa o pazar onaylanmamıştır. İlk deneyen sizsinizdir ve çok büyük bir risk alıyorsunuzdur. Fakat o pazarda rakibiniz varsa siz pazarı onaylarsınız arkadaşlar. Rakibiniz sizden önce girmiştir ve pazarı onaylamıştır. Yani o pazarda, o üründe, o sektörde satış yapılabileceğini sizin için onaylamıştır. Bu yüzden rakibinizin olması gerçekten büyük bir avantajdır ve sizin firmanız için olumlu bir katkıdır. Yani benim rakibim yok deyip de bunu olumlu bir şeymiş gibi söylemek gerçekten yanlış bir düşünce. Rakiplerinizi izleyerek pazardaki gerekli eksiklikleri görebilirsiniz. Pazarın durumunu ölçebilirsiniz. Birçok detayı görebilirsiniz. Bu yüzden ürününüz hem sürüm yapmalı hem de pazarda rakipleriniz olmalı arkadaşlar. Rakip olmayan ürüne kesinlikle girmenizi önermiyorum. İkinci maddemiz ise ürün boyut olarak küçük, fiyat olarak büyük olmalı arkadaşlar. Misal size bir örnek vereyim. Bazı ürünleri siz stoklu aldığınız zaman kargolama sürecinde gerçekten yoğunluk yaşarsınız ve siz kendiniz yetmeyebilirsiniz. Eğer solo bir girişimciyseniz kendiniz paketleme kısmına yetmeyebilirsiniz sürüm yaptığınızda. Bu yüzden bir iki kişi yanınıza eleman almanız gerekir ve bu durumda gerçekten sizin için maddi kayıba yol açabilir, daha fazla iş yükü gerektirebilir, daha fazla insanı istihdam etmeniz gerekir. Bu yüzden bu da size zarar olarak yansıyabilir. Fakat boyutu küçük, Fiyatı büyük ürünler hem kargo fiyatında avantajdır, hem daha az iş arkadaşı çalıştırırsınız, hem de sizi daha az yorar arkadaşlar. Misal bir örnek vereyim. Geçenlerde gelen bir kargo, şu ışıklar var arkadaşlar. Mesela şu yanda görüyorsunuzdur. Misal bu ışığı satan satıcıya baktığım zaman ben adam değişik bir kargolama yapmış. Misal boruya koymuş ürününü ve o borunun içerisine işte ürünü bantlamış. Hem ürün uzun bir ürün, borunun içine koyuyor zarar gelmemesi için. Hem büyük bir ürün hem de fiyatı düşük bir ürün. Yani tamamen bizim dediğimizin dışında bir ürün aslında. Yani kesinlikle satılmaması gereken bir ürün. Çünkü paketlemede gerçekten çok fazla işçilik yapmış. İşte içinden bant atmış, dışarıdan bant atmış, kumandasını ayrı içeriye bantlamış. Yani her üründe böyle yüzlerce üründe binlerce satış yaptığınız zaman bunu yetiştirmek imkansız hale gelir. Hem kargo fiyatınız fazla olur ürün büyük olduğu için, hem fiyat düşük olduğu için uğraştığınız emeğe değmez. Bu yüzden ilk hedefimiz ürün bulurken sürüm yapması, pazarda rakip olması, ürünün boyutunun küçük olup fiyatının büyük olması arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü maddemize. Üçüncü maddemiz ise teknolojik aletler arkadaşlar. Teknolojik aletlerden kesinlikle uzak durmalısınız. Belki kulağa hoş geliyor olabilir, fiyatları hoş geliyor olabilir. Hatta az önce dediğimiz şeye de birçok teknolojik alet uyuyor. Boyutu küçük, fiyatı büyük. Fakat teknolojik aletlerde şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Çok fazla iade alabiliyorsunuz ve o ürünün kutusu açıldığı zaman, işte o ürünle oynandığı zaman, çalıştırıldığı zaman veya bozulma olduğu zaman bu size ekstra masrafa yol açıyor ve teknolojik aletlerin iadesi çok fazla arkadaşlar. Çünkü teknolojik aletler çok fazla sıkıntı çıkarabiliyor. Özellikle Çin'den tedarik ediyorsanız malzeme kalitesi de düşük olduğu için sıkıntılar çıkarabiliyor. Misal bazı kişileri görüyorum. İşte akıllı saat satmaya çalışıyorlar. Teknolojik bazı ürünler satmaya çalışıyorlar. Ancak bu mantıklı gibi gözükse de değil arkadaşlar. Çok fazla bozulma olabiliyor. Zarar gelebiliyor. Zarar geldiği zaman zaten kullanılamaz oluyor. Kutusu açılıp yırtılabiliyor. Bu kutulara tekrar ürünü yerleştirip sıfır hale getirmek vakit alıyor arkadaşlar. Bu yüzden bu şekilde size teknolojik aletleri satmanızı önermem. Hem iadesi çok fazla, hem kötü yorum alma olasılığınız çok yüksek, hem de uğraşılmayacak derecede bir şey. Çünkü çok zarar gelebiliyor arkadaşlar. Ürününüze zarar gelmemesi gerekiyor. Bir darbe alsa bile kırılmaması gerekiyor. Yani bu tip hassas ürünleri satmak büyük risk barındırıyor arkadaşlar. Ki fiyatları da yüksek olduğu için büyük bir risk almış oluyorsunuz ve teknolojik alet pazarında rekabet çok fazla var. Az önce söylediğim gibi üründe rekabet olması iyi bir şey. Fakat çok fazla rekabet de bizim pastadaki payımızı azaltır arkadaşlar. Çok fazla rekabet olan ürüne de girmemelisiniz. Hiç rekabet olmayan ürüne de girmemelisiniz. Bunun ortasını bulup o şekilde ürünlere girip çok daha fazla kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer maddemiz ise anlık hype'lanan ürünlerden uzak durun arkadaşlar. Anlık hype'lanan ürünler genelde Çinlilerin işte TikTok'ta, Instagram'da bir anda hype'lamasıyla yola çıkıyor ve Çinliler bu ürünü size tedarik ettiği için, üretici olduğu için arkadaşlar size bir anda toplam binlerce satabiliyorlar. Fakat o ürünün modası geçtiği zaman o stoklar elinizde patlıyor arkadaşlar. Yaptığınız yatırım boşa gidiyor. Bu yüzden anlık hype'lanan ürünler sürdürülebilir değil. Yani sen o ürünü bugün belki satarsın, çok hype'landı ama 5 yıl sonra satamazsın. Çünkü herkes denemiş oluyor ve bir daha almıyor. Bu yüzden anlık olarak uçan ürünlerden uzak durun arkadaşlar. Hem de sürdürülebilir olması için dediğim gibi bu tip ürünler uygun değil. Bunu örnek olarak bir ara Jawline Ball'lar vardı.
Anlık ürünlere stoksuz girmenizi öneririm. Yani misal Jawline bollar mesela bir ara çok popüler oldu, çok sattı. Misal o dönem girilebilirdi birkaç aylık. İyi bir satış yapıp o üründen çıkılabilirdi. Fakat sürdürülebilir bir marka yaratmak istiyorsanız elbette bu ürünleri bir ay satarsınız, 3 ay satarsınız, 6 ay satarsınız. Fakat 6 yıl sonra satamazsınız. Bu yüzden bu ürünlerden uzak durmanızı öneriyorum arkadaşlar. Bir diğer maddemiz ise ürününüzün yüksek kar marjına sahip olması ve müşterilerinizle tekrar tekrar satabileceğiniz bir ürün olması arkadaşlar. Misal bu tip ürünler gerçekten çok kazandırıyor. Çünkü müşteriyi memnun edersiniz. Adam sizden tekrar gelip alıyor, tekrar gelip alıyor ve tekrar gelip alıyor. Buna örnek olarak tekstil sektörü arkadaşlar. Tekstil sektöründe bir müşteriye bir ürünü yüzlerce kez satabiliyorsunuz. Her sezon satabiliyorsunuz ve o üründen müşteri memnun kaldıysa tekrar tekrar sizden satın alıyor arkadaşlar. Bu yüzden bu tip belli sektörler var, belli kategoriler var. Bunları araştırıp bu tip ürünlere odaklanmanız çok daha iyi olur. Hem size yüksek kar marjı bırakması gerekiyor hem de tekrar tekrar satabilmeniz gerekiyor. Çünkü siz o ürünü sattıkça arkadaşlar sizin bir datanız birikecek. İşte yüzlerce müşteriniz olacak, binlerce e-postanız olacak. Siz bir e-posta attığınız zaman işte kampanya başladı veya işte bahar kampanyası başladı, yeni sezonun kampanyası başladı dediğiniz zaman o mevcut sizden satın almış binlerce müşteriyi bir anda sitenize akın akın getirip stoklarınızı eritip binlerce satış yapabileceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden ürünün tekrar tekrar satılması çok mantıklı. Fakat tekrar tekrar satılmayan bir üründe datanızı da doğru kullanamazsınız. Yani data birikir ama o dataya bir mail attığınızda tekrar satış yapamazsınız. Çünkü adam almıştır ve bir daha almayacaktır. Yani bugün dev şirketlere baktığınız zaman size bir kere satmıyorlar, onlarca kez satıyorlar arkadaşlar. Misal Apple'a baktığınız zaman size o adam saat satıyor, telefon satıyor ve her sene yeni bir model çıkarıyor. Sürekli sizin telefonunuz eskiyor ve her zaman yenisini almak zorundasınız. Uygulama için mağazalarda ürün satıyor. Yani size sürekli olarak bir şey satan markalar büyüyor arkadaşlar. Size bir kerelik bir şey satan bir markanın büyümesi gerçekten zor ve bu tip konulara gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü siz burada bir ürüne yatırım yapacaksınız ve sadece o ürüne değil reklama, pazarlamaya, ekibe, e-ticaret aksiyonlarına hepsine yatırım yapacaksınız ve en başta yaptığınız bir hatadan dolayı tüm iş süreciniz berbat olabilir arkadaşlar. Bu dediğim maddeleri çok dikkatli uygulamanız gerekiyor. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve ayrıca arkadaşlar insanların kafasında, özellikle e-ticaret yapacak insanların kafasında bir ürün algısı oluşmuş. Bu algıya da dikkat çekmek istiyorum. Pratik ürün algısı arkadaşlar. Yani sanki e-ticarette sadece pratik ürünler satılıyormuş gibi, çok satılıyormuş gibi bir algı oluştu arkadaşlar. Yani bu pratik ürünler nedir? İşte pratik ev aletleri olur, pratik mutfak aletleri olur. Yani sanki bu ürünler pratik olduğu için çok fazla satıyormuş, çok fazla kar bırakıyormuş gibi bir algı yaratıldı arkadaşlar. Ve birçok e-ticarete yeni başlayan, tecrübesi olmayan insanların bu pratik ürünlere girip başarısız olduğunu görüyorum. Çünkü e-ticarette bu pratik ürünlere herkes giriyor arkadaşlar. Ürününüzün biraz daha akıllıca olması gerekiyor, biraz inovasyon katmanız gerekiyor, rakiplerden farklı olması gerekiyor ve pazarı olması gerekiyor, talep olması gerekiyor. Bu olduğu zaman ürününüz zaten başarıyla satar arkadaşlar.
Ürün araştırması yaparken pazar yerlerine bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Özellikle kendi sitenizde işte Shopify'da vesaire satacaksanız pazar yerlerine bakmanız çok kritik arkadaşlar. Çünkü pazar yerlerinde satan ürünün ne kadar sattığını, değerlendirilmelerini, birçok şeyini görebiliyorsun. Ve her kategoriden bestseller'lara, yani en çok satanlara baktığınız zaman o en çok satanların altında size öneri ürünler de sunacak pazar yerleri arkadaşlar. Ve bu pazar yerlerinde de sadece ülkenizdeki pazar yerlerine bakmayın. Yani sadece gidip de işte Türkiye'deki Trendyol, Hepsiburada'ya bakmayın. Rusya'nın pazar yerine bakın, Amerika'nın pazar yerine bakın, işte Avrupa'nın pazar yerlerine bakın. Birçok farklı e-ticaret pazar yeri var arkadaşlar. Bunların hepsine bakın ve verileri o şekilde elinize toplayın. Ve bir yandan da çapraz ürün bulun arkadaşlar. Tek bir ürün satmayın. Özellikle Shopify yapıyorsanız. Shopify yapan arkadaşlar kesinlikle çapraz ürün satmalı. Yani siz bir ürün satıyorsunuzdur ve o ürünü alanların bir şey daha alabilmesi gerekiyordur. O bir şey de mesela işte eldiven satıyorsunuzdur. Eldivenin yanında atkı da satabilirsiniz arkadaşlar. Bu basit bir örnek. Veya telefon satıyorsunuzdur. Onun yanında telefon aksesuarı satabilirsiniz. Yani bunu kendi ürününüze göre uygulamanız lazım ve çapraz satış yapmanız lazım. Yani web sitenizde bir ürüne sattınız ve sonrasında sattıktan sonra veya sepet sayfasında o kişiye bu ürünü alanlar bunu da aldı diye önerirseniz size yıllık olarak ciddi miktarda ciro yaptırabilir. Ciddi miktarda kar sağlayabilir arkadaşlar. Bu tip detaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tip çapraz satışlar çok gözükmese de, çok gözünüze batmasa da firmalara milyarlarca dolar kar ettiriyor arkadaşlar. Bu yüzden tek bir ürüne girmek yerine o ürünle birlikte alınan ürünleri de bulursanız çok ciddi şekilde satışlarınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ürün bulmak için bir diğer maddemiz ise TikTok, Instagram, Facebook tarafında yayınlanan reklamlara bakın arkadaşlar. Facebook'un reklam kütüphanesi var. TikTok'un reklam kütüphanesi var. Bu reklam kütüphanelerinde arkadaşlar siz reklam verenleri görebiliyorsunuz ve reklam verenleri görüp mağazalarını inceleyebilirsiniz. Mağazalarında ne kadar satış yaptıklarını belirli eklentilerle görebilirsiniz. Bu yüzden ürün bulma konusunda rakiplerinizi incelemek, pazarı incelemek çok önemli bir şeydir arkadaşlar. Rastgele şekilde bir ürünü bulmayın. Pazarı iyice araştırın, reklam verenlere bakın. Bu dediğim kütüphaneler içerisinden reklam verenleri inceleyerek, ürünleri inceleyerek, o ürünlere gelen rağbeti görerek ona göre ürün seçiminizi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya bir ürün buldunuz, bu ürünü satan var mı diye bakmak için de işte Facebook reklam kütüphanesine, TikTok reklam kütüphanesine, bunların hepsine bakın arkadaşlar. Bu şekilde ürününüzün aldığı rağbeti çok rahatça görebilirsiniz ve daha doğru kararlar verebilirsiniz. Peki ürünümüzü bulduk. Ürünümüzü bulduktan sonra rakiplerin önüne nasıl geçeceğiz diye bir sorunuz olabilir. Yani ürün bulduktan sonra yapmanız gereken tek bir şey var arkadaşlar. Bu madde çok kritiktir. Ben bunu tüm girişimlerimde uyguluyorum. Ne yaparsam yapayım bunu her zaman uyguluyorum arkadaşlar. Ki girişimcilikte de öne çıkmanın sırrı aslında budur. Kesinlikle iyi bir şekilde dinleyin ve iyi bir şekilde uygulayın arkadaşlar. Ürününüzü bulduktan sonra rakiplerinizin Olumsuz yorumlarına bakın arkadaşlar. Rakiplerinizden müşteriler neden memnun değil? Ne gerekiyor? Neden kötü yorum atmışlar? Bu gibi sebepleri belirleyin ve bu sebepleri madde madde sıraladıktan sonra bunların hepsini kendi ürününüzde çözüme kavuşturun. Misal tekstile girdiniz. İşte sizin en yakın rakibinizin işte kumaş kalitesinden müşteriler memnun değil veya baskı kalitesinden memnun değil. Baskı soyuluyor mesela. Yıkandıktan sonra o baskı çıkıyor. Şimdi pazarda böyle bir sıkıntı varsa ve bu yüzden rakibiniz kötü yorum alıyorsa sizin bunu düzeltip bir inovasyon yapıp bir şekilde geliştirip pazara sunduğunuz zaman rakibinizi geçebilirsiniz arkadaşlar. Yani rakibinizin eksiklerini teker teker not alıp piyasayı inceleyip interneti inceleyip bu şekilde rakibinizin eksiklerini görüp kendiniz avantaja çevireceksiniz arkadaşlar. Ancak bu şekilde rakiplerinizin önüne geçebilirsiniz. Ki bu madde de kritik bir maddedir. Bunu kesinlikle rakiplerinizi incelerken uygulamanız gereken bir maddedir ve bu dediklerimi yaptığınız zaman ürünleriniz gerçekten öne çıkacak, istikrarlı bir şekilde ilerleyebileceksiniz. Sürdürülebilir bir şekilde işiniz ilerleyecek. Yani 5 yıl sonra da ürünlerinizi satacak. Çünkü rakibinizin önüne geçiyorsunuz. Pazardan rakibinizden pay alıyorsunuz arkadaşlar ki pay almanın da en iyi yolu inovasyondur. Yani bugün baktığınız zaman bu örneği daha önce de vermiştim. Nokia dünya üzerinde telefon sektöründe çok ciddi bir seviyedeydi arkadaşlar. Fakat Apple bir inovasyon yaptı, bir geliştirme yaptı ve pazarda çok ciddi bir şekilde öne çıktı. Yani inovasyon ürünler için çok değerlidir ve taklit etmek yaratıcılığı öldürür arkadaşlar. Kesinlikle rakiplerinizi birebir taklit etmeyin. Bu başarısız bir hamledir arkadaşlar. Çünkü rakibinizi birebir taklit ettiğiniz zaman her zaman rakibinizin gerisinde kalmak zorundasınız. Ama rakibinizin önüne geçmek için inovasyon yaparsanız, onun yapmadığını siz önceden yaparsanız, ilk hamlenizi yaparsanız onun önüne geçersiniz ve yeni bir müşteri kitlesine sahip olursunuz arkadaşlar. Ve o rakibinizden de ciddi bir şekilde pazar payı kaparsınız. Bu işin en önemli sırrı budur. Teorikte basit gibi gözükür ama pratikte zordur arkadaşlar. Fakat bunu kesinlikle uygulamanız gerekir. Bu video için anlatacaklarım bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Umarım e-ticaret yaparken doğru ürünleri bu şekilde bulabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tüm konuları sıraladım. Kendinize iyi bakın.